Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zehirli jelibon oynayacağız.
Zehirli jelibon oynuyoruz.
Biz jelibonlarımızı bu şekilde dizdik.
Ve biz seçmiştik zaten önceden.
Yapacağız. Biraz içeceğiz.
Birim.
İki.
İki.
2.
İki ben dedim önce.
Taş, kağıt, makas yapın. Ya da yapmayın. En baştan deyin ikiniz.
İki.
İki.
Akif dedi.
Ya.
Tamam.
Turuncular yan yana geldi.
Abi, ablalar bize bir şey diyeceğim.
Karıştı ya.
Bak.
Bu şekilde oldu tüm jelibonlarımız.
Ece, Akif, Efe kanalına abone olmayı unutmayın yoksa vallahi küserim size.
Şimdi arkanıza dönük ben başlıyorum.
Tamam. Gözlerimizi kapatacağız onlardan.
Akif bakma.
Görmüyorum.
Döner misin arkana Akif? Görüyorum.
Ya görmüyorum.
Dön arkana. Dön. Ya dön.
Hadi.
Ben göz teması kurarak göstereceğim.
Tamam. Tamam.
Gel. Sen gördüğün gibi.
Kapa pi. Seçtim.
Sıra Efe'de. Efe dön.
Seç.
Aa, bu arada bir şey diyeceğim.
Ya. Hadi.
Efe hadi.
Akif sanki yaladı.
Hayır.
Evet, bana biraz öyle geldi Akif.
Seçtim.
Tamam.
Ben.
Hayır, ilk birinci olan başlıyor.
Tamam. Nereden aldım? Değil.
Buradan.
Hayır.
Değil.
Zehirli. Yiyeceksin öyle söyleyeceğiz değil mi? Öyle bir kural.
Ver. Değil.
Zehirli. Güvenli.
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 Attım çektim.
Ha, onu çektin.
Hayır sıra bende.
Ben yapmadım.
Ha, tamam doğru.
Tam yiyeceksin öyle söyleyeceğiz.
Güvenli.
Güvensiz. Ve ben onu yalamıştım. <laughs>
Şu an Efe arkadaşlar elendi.
Elendi.
Biz ikimiz devam ediyoruz.
Yo.
Hayır ablacığım, sen Akif'in yaladığını yedin.
Efe o zaman Efe şu an
Hadi ben seçiyorum, arkana dön. Efe sen görebilirsin fakat söyleme.
Ha? Zaten seçmiştik.
Ben kopya veririm.
Rahat ol. Efe o zaman kendi şeyini alıyorsun sen kendikine.
Hayır almıyor. Efe 2'ye devam ediyor.
Tamam Efe seninki devam ediyor.
Sen görebilirsin Efe.
Bir tane alacağım ya.
Tamam al ye bir tane.
Efe gözlerini kapa ya sonra söyler bu.
Ne seçtin?
Seçtim. Bir dakika bakma. Sen en baştan kapa.
Tamam.
Seç Akif.
Yaladı. Ece yalıyor.
Hayır.
Şunu yaladı, yaladı, yaladı.
Hayır.
Hayır Akif, yalamak yok.
Ama bu söylüyor.
Yalamak yok ama.
Efe git oynamıyorsun ya.
Yok.
Hayır ama yalamak yok, bana ne? Söyle Efe.
Seç.
Ha, ne yapıyor?
Akif hadi.
Seçtim ya.
Açın.
Tamam ilk ben başlıyorum.
Güvenli.
Güvenli.
Sen devam et. Güvenli.
Güvenli. Ben başladım. Neyse.
Yiyince söyleyeceğiz.
Güvenli.
Devam et hadi.
Güvenli.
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 %100 organik.
Organik. %90. %99 organik.
Bir dakika, bu yalanmış. Ben tam bunu tutmuyorum. %100 bu.
Güvenli.
Güvenli.
Efe seninki mi? Benimki de değil.
Benimki rengini söyleyeyim benimkinin.
Hı, güvenli. Seninki zaten devam
Güvenli.
Bu.
etmiyor ki.
Bu.
Güvenli. Seninki devam etmiyorsun, oynamıyorsun.
Benim mi? Yo, devam diyor.
Etmiyor. Ben de.
Hangisi?
Güvenli.
Bu.
<laughs>
Güvensiz de.
Ben onu yalamıştım.
Yazdı mı?
Evet, yalan söylemedim.
Ay. Demiş.
Neyse arkadaşlar, Akif kazandı. İkinci tur. Dön. Dön ikiniz de.
Birin.
Hayır. Dön ikiniz de.
Onu
Dönsene.
burada onu yalamamıştım, şaka yaptım.
Şunu düzenleyelim. Dön dön.
Hadi.
Seçiyorum. Seçtim. Sıra Akif'te.
Tamam. Tamam.
Sıra Efe'de Akif seçtiyse.
Hop hop.
Tamam. Hadi seç.
Kapatın gözlerinizi.
Ben yalamadım. Yalamak yok.
Seçtim.
Tamam.
Tamam. İlk ben başlıyorum.
İyi öyle seçsin. Hem yalamıştım hemen de elendin.
Güvenli.
Hem yalamıştım hem de elendin. Adana baskın yapan müziği sokakta harika.
Zehirli değil.
Benimki zehirliydi.
Devam et.
ESRN Bravo. Ağla.
Bu ikisi kaldı.
Ece'ninki sayılmıyor.
Değil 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 değil. Vallahi değil. Seni sayılmıyor.
Ece kendikini alabilirsin.
Ben
Bu da güvenli. Sana benimki elendi ki. Sen benimkini yedin daha kırmızı.
Seçseydin o zaman.
Ben onu yalamıştım bir de. Kırmızı olanı.
Aa, Akif bir daha seçiyor. Ben seçmiyorum. Ben seçmiştim.
Tamam.
Tamam.
Bu ne alıyor?
Ne?
Yani bu zehirli jelibon.
Seç hadi.
Seç.
Ben seçmiştim zaten benim şeylerim.
Ya hayır.
Hayır. Seçeceksin içlerinden birini.
Yiyeceksin.
Ha.
Güvenli.
Evet. Tabii ki.
Güvenli.
Oğlum bak yerlerini bozmayın şunun.
Bu.
Ne?
Güvenli mi?
Evet.
Son 5 tane jelibon kaldı.
Bildin mi?
Ya oğlum anneme vereceğim.
Ne?
Hadi sen ye ya.
Ya ben yiyeyim.
Ama sen ye birazcık. Sen de zehirliyi bu yedi.
Zehirli. Yiyeceksiniz. Yiyecek bırakamazsınız, zehirliydi.
Jelibon niye alıyorsunuz ya?
Elendi.
Zararlı değil
Artık
Zehirliyi
mi?
önemli.
seçti.
Ama artık önemli yani hepsinden yiyorum.
Ali niye jelibon aldın dedi.
Hayır, en baştan yapıyoruz.
Aa, evet doğru.
Biraz jelibon almayın ya. Zararlı neyi alıyorsunuz ya?
Ben yaladım.
Devam ediyoruz.
Benim seçmem gerek yok. Benden yalamış içlerinden birine.
Gözlerimi kapattım.
Benim seçmem gerek yok. Ece ile ikini seçeceksiniz.
Zor bir şey değil. Hadi ikiniz de oynuyorsunuz. Efe kazandı bu turda da.
Ece seçtin mi?
Seçtim, sıra Akif'te. Akif bitirdikten sonra, yani seçtikten sonra sıra Efe'ye geliyor. Akif yaladın, net yaladın.
Hayır.
Açma.
Dön Efe. Dön Efe.
Seçtim.
Tamam.
Tamam, sıra ben, ilk ben seçiyorum.
Yiyeceksiniz öyle söylüyoruz. Öyle kural.
Evet.
Güvenli abla.
Güvenli.
Akif'te.
Ya final. Hı.
Güvenli.
Güvenli.